Merhaba arkadaşlar. Üçgenlerde temel kavramlar konusuyla karşınızdayız. Bugün üçgen çeşitlerini, üçgen eşitsizliğini ve üçgende açıkenar bağıntılarını işleyeceğiz. İlk soruyla başlayalım. ECD üçgeni bir ikizkenar üçgen ise E açısı x'tir. Çünkü ECD ikizkenar üçgen. Şuraya x açısını yazıyorum. İki iç açının toplamı bir dış açıdır. Daha sonra yukarıdaki bilgilerden AB ile AC'nin gene ikizkenar olduğunu görüyorum. 3 çizgi yapalım şöyle. Bunun tabanı da 2x. O zaman 40 artı 4x 180 ise 4x eşittir 140. X eşittir 35 derece. İkinci soruya bakalım. Burası 55 ise burası da 55'tir. O zaman A açısı 70 derece olur. Bakın burada demiş ki AC BC eşit. O zaman bu taban 70 ise bu taban da 70'tir. O zaman geriye kaç derece kalıyor? 40 derece. Üçüncü soruya şimdi bakalım. Bakın üçüncü soruda A'dan aşağı doğru bir kenar ortaya almış. Aynı zamanda biz bunlara yüksekliktir diyoruz. 90, 70, o zaman kaç kaldı? 20. Bu açı 20 ise soruda bu açımız da 20'dir. Geldik diğer sorumuza. Bakın şimdi bu soruyu ben biraz büyüteyim. Büyüteyim. Biraz daha görelim yani. Şimdi burada D ile E'yi birleştirelim. D ile E'yi birleştirelim. Muhteşem üçlüyü göreceğiz hemen, muhteşem üçlüyü. D ile E'yi birleştirdik. Bakın yükseklikten indirdiğimiz dikme kenarı ikiye bölürse o zaman burası muhteşem üçlüdür. O zaman bu açımız da x'tir. Daha sonra nasıl bir şey yapabiliriz? İki iç açının toplamı bir dış açıdır. Burası 2x ise burası da 2x. O zaman bakın hemen yakaladık. 90'ımız var, 40'ımız var, 2x'imiz var. Yazalım. 90 artı 40 artı 2x 180 ise 2x buradan 50 ise 50 ise x buradan kaç derece olur? 25. Bakın muhteşem üçlü güzel sorulardı. Şimdi 5. soruya geldik. 5. soruda ise B ile E'yi birleştirelim. B ile E'yi birleştirelim. B ile E'yi birleştirdik. B ile E'yi birleştirirsek bakın hemen gene B E'yi gene çift çizgiyi koyuyoruz. Bu açı o zaman x ise x ise o zaman bakın burası 40 ise burası da 40'tır. İkizkenar bir üçgen. Tabi bakın yükseklikleri aynı. O zaman hemen sorunun cevabına geçelim. O zaman burası 40'tır. 40 artı 40 neyi verir? Dış açıyı verir. Yani iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşittir kuralından cevap 80.
6. soruya geldik. Şimdi bu soru için iki tarafta farklı farklı üçgenlerimiz var. İkizkenar. Biz bunlara mesela buraya alfa, alfa, buraya ne yazacağım? 180 eksi 2 alfa. Buraya da mesela beta, beta. O zaman buraya da 180 eksi 2 beta yazacağım. Şimdi sorunun genel olarak bakalım. Alfa artı beta buradan 100 derece olduğu ortaya çıkıyor. Bir de şuraya göre yazalım bakalım. Şuraya göre. O zaman yazalım. 180 eksi 360 eksi 2 alfa eksi 2 beta artı x eşittir 180. 360 eksi 2 parantezinde alfa artı beta artı x 180. Alfa artı beta 100'dü. Burası 200 etti. Kaldı 160. 160 artı x 180 ise bizim sorunun cevabı 20 olur. 7. soruya geçelim. Bakın bu soruyu daha önceden böyle bir tane soru çözmüştük. Bakın bu açılar aynıysa ben buna mesela alfa dersem, alfa zaten demiş. O zaman biz bunlara farklı bir şey diyelim. Mesela ne diyelim? A diyelim. Bu soruya, bu açıya A dersek, A dersek burası da A olur. O zaman hemen denklemimizi yazalım. Buradan denklemden theta artı A eşittir 65. Niye 65? Çünkü burası bakın ikizkenar. İlk denklemimizi yazalım. Theta artı A 65. İkinci denklemimizde bakın 65, 65, evet yazalım. 65 artı 65 artı alfa artı A 180. Bunu nereden yazdım? İkizkenar üçgen özelliği. Burası 65. O zaman alfa artı A'ya, alfa artı A'ya da 50 kalıyor. O zaman iki tane denklemden taraf tarafa çıkartırsam theta eksi A, theta eksi alfa, A'lar birbirini götürecek. Theta eksi alfa 15 derece olduğu ortaya çıkıyor. Gene ikizkenar üçgen özelliğini kullandık. Geldik 8. soruya. 8. soruda bakın hemen şunun kenar ortay, açı ortaysa hemen yükseklik olduğunu söyleyebiliyoruz. Burası o zaman 55 ise buraya kaç kaldı? Buraya 35 kaldı. O zaman burası da 35. Bakın 35'imizi yazdık. 35 ise o zaman bakın ne demiş başka? EC eşittir EC eşittir AB.
Gene bakın ikizkenar üçgen yakaladık. Hemen ikizkenar üçgen. O zaman burası, bu açımız da 70'tir. O zaman 70, 70, 140. Buraya da kaç kalır? 40 derece kalır. Geldik güzel bir soruya. Bakın şimdi şuraya alfa diyorum. Şuraya da alfa diyorum. Şuraya da iki iç açının toplamı 35 artı alfa yazıyorum. O zaman şimdi ne demiştik? İki iç açının toplamı şu açıyla şu açının toplamı alfayı verecek. Alfa eşittir x artı 35 artı alfa x artı 35 eşittir alfa. Şunu şuradan hemen sileyim. Hemen. Burada DC eşittir DC eşittir BC olduğu için o zaman burası da x'tir. X'tir. O yüzden bu sorunun cevabı direkt 35 derecede yazabiliriz. Buradaki bakın şurası alfa, alfa artı x, alfa artı x. O zaman burası 35 artı alfa. O zaman şöyle yazarız. İki iç açının toplam bir dış açı 35 artı alfa, x artı alfa. Alfalar gider. X'i buradan 35 olduğunu gösteririz. Diğer yolu şu. Bakın 35 derece BC'ye bakıyor. X de BC'ye bakıyor. Aynı kenara bakan açılar birbirine eşittir de diyebiliriz. Geldik 10. soruya. 10. soruda E ile F'yi bakın birleştirelim. E ile F'yi birleştirelim. E ile F'yi birleştirelim. Kalemimizi aldık yine. Şimdi eğer burası 50 ise bakın ikizkenar olduğu için 65 65 oldu. Daha sonra bakın şöyle yapalım. Yukarıda ikizkenar üçgenimiz var. Ben bunlara alfa alfa yazıyorum. Burası da 180 eksi 2 alfa oldu. O zaman ben buraya da teta teta dersem şurası da 180 eksi 2 teta oldu. Ondan sonra ilk denklemi kuruyorum bakın şimdi. Şu F'nin olduğu yerde F teta artı alfa eşittir 115 derece. Bu F'nin olduğu yerde. Bir de tüm üçgene bakacağız şimdi. 180 eksi 2 alfa 180 eksi 2 teta artı x eşittir 180. 180'in bir tanesi gidiyor. 180 eksi 2 aç parantez alfa artı teta artı x eşittir sıfırdan. Şimdi o zaman buraya kaç yazmamız lazım? 115. O zaman buraya 115 yazarsak burası eksi 50 kalır. Eksi 50 artı x eşittir sıfırdan. X eşittir 50 derece olduğu ortaya çıkar.
Geldik 11. soruya. 11. soru için B'den AC'ye doğru bir doğru çizelim şu şekilde. Çizdikten sonra burada şunu fark ettik. Bu çizdiğimiz doğru aynı zamanda bu kenarı ikiye böler ve aynı zamanda bu da muhteşem üçlü olur. Yani burası K ise K, K, K. O zaman burası da 15 derece olur. Bu indirdiğimiz 90'ı gördük. O zaman bakın hemen bir şey daha yakaladık. AB, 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 DC'nin 2 katı. DC'ye K dersem burası 2K olur. O zaman AB'ye K dersem, pardon, buraya bir K yazmamız lazım. AB'nin K'sa bakın DC 2K olduğunu hemen gördük. DC 2K ise bakın gene ikizkenar üçgen yakaladık. Burası, şurası iki iç açının toplamı 30 derece ise o zaman bizim sorunun şu kısmı da ikizkenar olduğu için buraya da 30 derece. Bakın burası da hemen çift çizgiyi koyuyoruz. Geldik 12 numaralı soruya. Eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgene geçtik. Eşkenar üçgenin her açısı 60 derecedir. Şimdi beraber bakalım. Burası 50 ise bakın ABC eşkenar üçgen. O zaman ben buraya 60 yazıyorum. Buraya 60 yazıyorum. Şuraya da 60 eksi x yazıyorum. Başka bize bir şey daha vermiş mi? BD eşittir BC demiş. O zaman burası da 60 eksi x. O zaman sorunun cevabı bitti. Burası 110 sa 110 derece ise o zaman 70 kalıyor. Yani 35 60 eksi x 35 ise x buradan 25 derece oldu ortaya çıktı. 13. soruya geldik. ABC eşkenar üçgen. ABC eşkenar üçgen ise 60 60. Burası ne olacak? 30 30. Geldik, devam edelim. Burası zaten bildiğiniz gibi 90 dereceydi. Aynı zamanda hem kenar ortay olduğu için. O zaman buraya ne yapıyoruz? Başka bir şey daha vermiş. Bakın bir ipucu daha vermiş. AE, D, E, AE dalgalı kenarla DE dalgalı kenar eşitse o zaman burası bunun tabanı 70 derece ise bunun tabanı da 70'tir. O zaman x'e kaç derece kalıyor? 30 derece kalıyor. Pardon, 40 derece kalıyor. O zaman bu açımız 140 ediyor. O zaman şu açımız da 40 derece oluyor. Geldik 14. sorumuza. 14. sorumuzda şöyle bir şey yapacağız.
Verilen ABC üçgene göre AE eşitlik vermiş. O zaman şöyle yapacağız. 90 ise bakın burası K, K, 2K. 90'ın karşısı K ise 30'un karşısı hipotenüsün yarısı demiştik. K. O zaman burası 60 oluyor. O zaman burası 60 ise bakın burada bir dörtgen özelliğimiz var. 90, 90, 90, 180, 240. O zaman bu açının 120 olduğu ortaya çıktı. Demek ki burası 120 ise yöndeş olduğu için sorunun cevabı 120'dir. Bu soruyu şöyle de yapabilirsiniz. 60 ise buraya 30 yazarsınız. 30. Burası 90. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıyı verir. İki taraftan da çözebiliriz. Geldik açı kenar bağıntılarına. Açı kenar bağıntılarında büyük açının karşısında büyük kenar vardır. Küçük açının karşısında küçük kenar vardır. Burası 45 derece. Burası 20 derece. Şimdi biz bu kenarlara harf verelim. A, B, C, D, E. Bir nolu üçgeni sıralayalım. Bir nolu üçgende en büyük C, sonra B, sonra A. Bir nolu üçgen. İçine bir yazalım bunu. İki nolu üçgeni sıralayalım. İki nolu üçgende en büyük 85'in karşısında D, D'den sonra C, C'den sonra da E gelir. Bakın burada C'den daha büyük bir kenar olduğu için sorunun cevabı D'dir. Yani cevabımız AD'dir. Sorulara harf vererek üçgenleri kıyaslayarak aralarında ilişkiyi bulabiliriz. Bu soruya geldik. 16. soruya. Şimdi bakın burada bir paralellik vermesi gerekiyor. Soruyu tam net göstereyim ben size. Şöyle biraz aşağı ineyim. Paralellik vermesi iş kolay. 65 ise bunun 180 olması gerekiyor. 125 kaldı 55 derece. O zaman zaten biz bunu üçgenden buluruz. 60, 65 daha 125. Burası da 55 derece. O zaman burası 50 ise bunun 130 olması için bunun 75 derece olması lazım. Şimdi bir nolu üçgen, iki nolu üçgen. Bir nolu üçgeni yazıyoruz. Bir nolu üçgende en büyük E. E'den sonra B. B'den sonra da A. İki nolu üçgeni kıyaslıyorum şimdi. En büyük D. D'den büyük C. C'den büyük E. Bakın burada en uzun kenar D, yani DC'dir. Yani harf olarak D'dir. Üçgen eşitsizliğine geçiyoruz. Üçgen eşitsizliğinin kuralı şu.
Farklarının mutlak değeriyle farklarının kenarların toplamı arasındaki sayılar x değeridir. Yani 3 ile 11 arasında. Bunun kuralı neydi? Son terim eksi ilk terim artı 1. Toplam 9 tane eleman alır. Hemen 9 tane demeyelim. Bakın yukarıda bir uyarı vermiş. Yukarıda diyor ki bakın çeşit kenar diyor. Çeşit kenar olan sorularda nasıl yapıyorduk? Çeşit kenar dediği için biz bu soruda ne yaparız? Mesela 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4'ü alamayız. 4 kullanılmış. 7 de kullanılmış. 7'yi de alamayız. Bu değerleri toplayın diyor. 5, 6, 8, 9, 10. Bu değerlerin toplamı 38 olur. Biz burada 9 tane alacağı değer olarak söyledik. Ama burada çeşit kenar kelimesini okumadık. Bakın sorularda böyle ince detaylar olabilir. Bunu gözden kaçırmayalım. Geldik 18. soruya. Şimdi BC büyüktür AB. Şimdi bakın şurada BC büyüktür AB demiş. Kafamızı karıştırmasın. Önce normal mutlak değerin farkıyla toplamlarını yazıyorum. Daha sonra bakıyorum BC bu kenar şimdi AB'den büyüktür. AB burası. O zaman ben burada ne diyorum? Burası 2'den daha büyük. Yani buradaki 5'i geçmesi lazım. O zaman ben burada 5'i değiştiriyorum. 5 ile 12 arasında ne olur o zaman burası? 6, 7, 8, 9, 10, 11. O yüzden bu sorunun cevabı toplamlarını soruyor 51. Aklınızda olsun. Eğer bir kenar diğerinden daha büyükse o kenar verilen sayıdan daha büyük bir değer alır. O yüzden burada 2'yi değiştirdik. Geldik üçgenin çevresini soruyor. En küçük tam sayı olarak ABC üçgenin çevresini. Şöyle yazalım. ABX ACY dedim. Yazıyorum. X eksi Y 15 X artı Y. Şimdi diyorum ki burada şuraya baktığım zaman 15'ten bir tık büyük olması lazım. 16 yani 15 olamaz zaten. 16. O zaman x, o zaman üçgenin çevresi 15 artı x artı y idi ya. 15 artı x artı y ile 16 verdiğim zaman bu üçgenin çevresi minimum, zaten en küçük diyor, minimum diyor. Minimum cevap 31'dir. Bakın 30 olamaz. 30 veremiyoruz. 15 küçüktür 15 kuralını bozuyor. 15 15 küçüktür 16 vermemiz lazım. Geldik Soruya. Bu soruda ise bakın size bir ipucu vereyim. Eğer 90 dereceden küçükse hemen yazıyorum. Sorunun sağ tarafını değiştireceğiz. Nasıl bir şey değiştireceğiz gösterelim. Önce normalde yazıyoruz. 7 ile 23 arasında. O zaman bakın burada özel bir üçgen var. 8, 15, C açısı 90 derece olsaydı buraya ne yapacak? 17. Demek ki burası 17 olarak düzeltiyoruz. Çünkü 90 dereceden küçük. O zaman bizim bu üçgenimiz 17'den daha da küçük değer alır. 7 ile 17 arasında. Soruyu şöyle bir bakalım. X'in alacağı değerleri toplayın diyor. 8 ile başlar. 16 ile biter. Bu değerleri topladığımız zaman 92 olur. 21. soruya geldik. Bakın güzel bir soru. Yine bakın burada 90 dereceden büyüktür. Geniş bir açıdır. Önce normal kurallara göre 3 ile 21 arasında. Bakın bu açı geniş açıysa o zaman biz burada sol tarafı, dar açıysa sağ tarafı işte. 9 12'nin üçgeni vardı. Eğer burası 90 derece olsaydı 15. O zaman aradığımız kenarlar x değerleri 15 ile 21 arasında. Zaten alacağı en küçük değeri soruyor. Cevap 16. Bakın bu açı geniş bir açı. Geniş açı biliyorsunuz açı büyüdükçe kenardaki uzunluk da artar. Geldik 12. soruya. X'in alacağı değerleri soruyor. Şimdi şuraya ben alfa diyorum. Şimdi ilk önce 12'yi 5'i vermiş. O zaman x değerleri bu bir kere burada ADC açısı, ADC açısı, ADC açısı yani alfa 90'dan büyük, 90'dan büyüktür. 90'dan büyükse o zaman x kenarı o zaman burası da 12'dir. İkizkenar özellik, üçgen özelliğinden. X kenarını hemen buradan yazarız. X kenarı o zaman kaçtır? 7 ile 17 arasındadır. Ama demiştik eğer 90 dereceden büyükse hemen aklımızda sol taraf değişecek. 5 12'nin üçgeni vardı. 13 ile 17 arasında kaç tane değer alır? 14, 15, 16. Yani 3 farklı tam sayı değeri alır. Geldik 23. soruya. Bu sorularda yine bir nolu üçgen, iki nolu üçgen diyorum. Bir nolu üçgeni yazıyorum. 1 ile 11 arasında. 2 nolu üçgende de 4 ile 4 ile 12 arasında. İki kenar arasında şöyle bir kural uyguluyorum. Soldakilerin büyüğü, sağdakilerin küçüğü kuralından 4 ile 11 arasında, yani 5 ile başlar, 10 ile biter. Burada da toplam 6 farklı değer alır. Evet arkadaşlar, 24. soruyla devam ediyoruz. Bu soru için B'den AC'ye bir dikme çizelim. B'den AC'ye bir dikme çizelim. Dikmeyi çizdik. Dikmemi çizdik. Kalemimizi aldık. Bakın ABC eşkenar üçgen. O yüzden burası kaç derece? 60. Burası da 60. O zaman burası 30 olur. Ben buraya 2A dersem BC kenarı 2A artı X olur. Bakın burası 2A ise 30'un karşısı A'dır. Bu kenar ortaydır aynı zamanda. Burası A artı 3 ise burası da A artı 3'tür. O zaman bu kenarın toplamı da 2A artı 3 olur. Eşkenar üçgende bu kenarla bu kenar birbirine eşitse 2A artı X 2A artı 3 ise 2A'lar gider. X buradan 3. 3 olur. Yani Edirne. 25. soruya bakalım. 25. soru çözmek için harfler verelim. Burası X, burası Y, burası Z. Nasıl yazıyorduk? İlk önce büyük üçgene bakalım. A, B, C üçgenine göre 4 ile 4 ile 16 arasında. Daha sonra D, B, C üçgenine göre D, B, C üçgenine göre şöyle yazarız. X eksi Y'nin mutlak değeri küçüktür Z, X artı Y. Daha sonra burada X artı Y, hemen bakın X artı Y Z'den daha küçük olduğu için hemen X gördüğüm yere X, Z gördüğüm yere X artı Y yazarsam sorunun cevabına ulaşırız. Demek ki burası 5 ile başlar, 15 ile biter. Bunun kuralı neydi? Son terim eksi ilk terim artı 1. Toplam 11 tane tam farklı tam sayı değeri alır. Şimdi geldik 26. soruya. 26. soruyu şöyle yapalım. Bildiğimiz kurallara göre farklarıyla 7 ile 5'in farklarıyla toplamları arasındaki değerleri alır. Şimdi bu üçgenin çevresini alacağı en büyük değeri soruyor. Bu üçgenin çevresi 2x artı 4 artı 12'dir. Şimdi bizim burada ne eksik? 12 eksik. İki tarafa 12 ekliyorum. Burası 14 oldu. Bakın her tarafa 12 ekliyorum. 14, 2x artı 4 artı 12.
12 artı 12. 12, 12 daha ne eder? 24. O yüzden burası ne oldu? Ortası çevresi oldu. Alacağı en büyük değer 24'ün bir küçüğü olan kaçtır? 23'tür. Geldik. Orta nokta var bakın burada. Nasıl yapacağız? DE'den karşıya bir BF'ye paralel bir doğru çizeceğiz. Çizdikten sonra bakın çizdiğimiz bu noktaya da K diyelim. K. Evet. Burada KE BF'ye paralel demiştik. Paralel işaretini koyduk. Daha sonra bakın burada BC'yi 16 vermiş. 16 vermiş. Bakın orta taban olduğunu gördünüz mü? Gördük. O zaman burası 16'nın yarısı 8'dir. Bakın 90'ın karşısı 8 ise bu açının karşısı daha küçük olacak. O zaman burada x'in alacağı en minimum, en büyük değer 8'in bir küçüğü olan kaçtır? 7'dir. Ve böylece üçgenlerde temel kavramları bitirdik. Bir sonraki konumuz üçgenlerde eşlik konusu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, anlamadığınız soru varsa soruyla beraber yorum kısmında sorunuzu sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.